19 Nisan'da dünyaya teğet geçen meteor hakkında biraz araştırma yaptık. Edindiğimiz bilgileri ise gelin görelim. NASA 19 Nisan 2017 tarihinde dünyaya değerli ve çok büyük bir göktaşının yaklaşacağını belirledi. Çapının 640 metre ve 1.4 kilometre olduğu tespit edildi. Dünyaya yaklaşık 1.7 milyon kilometre uzaklıktan geçecek. Rakamın büyüklüğüne bakmayın. Bilimsel olarak çok yakın bir mesafedir. 19 Nisan 2017 tarihinde saat ne kadar tam olmasa da 21.33 ve 04.51 arasında geçeceği tahmin ediliyor. Eğer dünyaya öyle bir meteor düşme ihtimali olursa uzmanlar bunu nasıl çözecek? 1. Nükleer silahla vurma. Dünyaya öyle bir şey olursa o gök taşını dünyaya zarar vermeyecek uzaklıkta bir nükleer silahla vurma gibi bir ihtimal düşünülüyor. 2. Gelişen kalkan. Dünyada geliştirilen kalkan ile dünyaya yaklaşan belli büyüklükteki meteorları bir dalga yöntemi ile yönlerinin değişeceği tahmin ediliyor. Bir diğer böyle tehlike Ağustos 2027'de gelecek ve bunun dünyaya düşeceği tahmin ediliyor. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videolara yorum atmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.